Moda olan sporları sizler için araştırmaya devam ediyoruz. Son zamanların trend sporu Miha Body'yi öğrendim. İşte karşınızda miha body. Tabii ki boş durmadım. Sizler için son dönemlerin en trend sporu aletli pilatesi öğrenmeye geldim. Şu an Sedef hocamla birlikteyim. Ee, Sedef'ciğim ben seni zaten tanıyorum fakat tanımayanlar için pilatese nasıl başladın?
Öncelikle beden eğitimi okudum iki bin sekiz yılında. iki bin on bir yılında mezun olduktan sonra iki bin on ikide Pilates branşını seçmeye karar verdim. Bu devam ediyorum iki bin on ikiden beri. Hala aktif olarak bu işin içerisindeyim.
Aletli pilates nedir?
Aletli pilates, vücudumuzun duruş bozukluğunu gidermek için, daralmamız, şekillenmemiz için yaptığımız egzersizlerin bir bütünüdür. Aletli pilates dirençle birlikte yapıldığı için manuelden daha fazla iyi sonuç vermektedir.
Herkes aletli pilates yapabilir mi?
Tabii ki yapabilir. yediden yetmiş yediye her yaşta insan yapabilir. Çocuk pilatesi de var artık. Yaşlı insanlar da yapabiliyorlar. Çünkü pilates sadece vücut şekillendirmek değildir. Duruş bozukluğu ve rahatsızlıklara da hitap eden bir egzersiz türü olduğu için başlıca. O yüzden daha çok mesela omurga sağlığı ile ilgili gelen çok fazla danışanımız, öğrencimiz var.
Bel fıtığı ameliyatı olanlar yapabilir mi?
Tabii ki de yapılabilir.
Sağlık sorunu olanlar vücudunda.
Tabii ki de yapabilirler.
Ama bir doktor kontrolü değil mi?
Tabii ki de her zaman doktorunun yönlendirmesiyle hamileler de dahil doktorun kontrolü dahilinde izin verildiği sürece yapabilirler.
Peki e, ücretleri nelerdir? Fiyatı nedir pilatesin?
Grup dersler ve özel dersler olarak değişiyor. Yaklaşık dört yüz yirmi T L'den bin yüz yirmi T L arasında değişiklik gösteriyor.
Aletli pilatese bu aletimize başlıyoruz. Hem ısınmamıza yardımcı oluyor hem de vücudumuzun her yerini çalıştırıyor. Ee, Sedef'in de dediği gibi. Önce boynumuzu yerleştiriyoruz.
Kolunu yerleştir. Evet. Ayaklarını yerleştirdin.
Sonrasında evet.
Bir yumruk boşluk, parmak uçlarını hafif kendine doğru çektin. Biraz kapatabilirsin.
Hı hı.
Nefes vererek yavaşça yukarıya doğru itiyorum. Tüm kuvvetini kullanıyorsun. İyice yüksel. Tamamen düzleş. Düz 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 düz. Evet, süper.
Evet, şimdi Sedef'ten en trend olan hareketi göreceğiz. Cadillac'ta yapılan.
Esneme hareketlerimizden bir tanesi.
Peki.
Sabit demirlerimizden tuttuktan sonra ayağımızı bara yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Destek aldık. Frog pozisyon. Eklemden yukarıya doğru kuvvet uyguluyorum ve esniyorum.
Bu hareket ne işe yarıyor?
Bu bizim stretch, esneme hareketlerimizden bir tanesi.
Hı hı.
Miha Body hocamız Sedef'le beraberiz. Ee, sanırım bütün pilates eğitmenleri Sedef olarak buraya toplanmışlar.
Evet.
Ee, diğer Sedef hocamızı yolladık.
<laughs>
Ondan ufak tüyolar aldık miha body ile ilgili. Ee, sanırım aletli pilates yaparken daha fazla kalori yakmamıza sebep oluyormuş. Peki tam olarak nedir miha body?
Miha Body e, belirli kas gruplarınızı daha çok aktive ediyor. Yani atıyorum pilateste bir saat egzersiz yapıyorsanız miha body ile birlikte yirmi beş dakikada bir saat ya da bir buçuk saat size veriyor. Hem zamandan kazanıyorsunuz hem de ekstra kas gücünüzü yüzde elli eğer çalıştırıyorsanız pilateste miha body ile yüzde doksan çalıştırmış oluyor.
O zaman bu çok iyi, zamandan da tasarruf.
Evet, evet.
Miha Body'ye ne kadar bir bütçe ayırmamız gerekiyor? Fiyatı nedir?
E, aylık iki seans gelirseniz altı yüz yetmiş, aylık tek seans gelirseniz üç yüz yetmiş T L.
Miha Body'ye gelirken yanımızda nasıl bir kıyafet getirmemiz gerekiyor?
Miha Body'ye gelirken dar, yüzde doksan pamuklu, e, çok dar olması gerekiyor ki çünkü bolluk derecesi ne kadar olursa bu birazcık bol, bunu biraz <laughs> dile getirelim, yanlış anlaşılmasın.
Hı hı. Benim üzerimde görmüş olduğunuz kıyafet miha body kıyafeti değil çünkü birazcık bol. Hocamızın da dediği gibi daha dar ve pamuklu kıyafetler tercih edebilirsiniz. O yüzden yanlış anlaşılma olmasın.
Evet, ıslattığımız için yüzde doksan beş pamuklu olması gerekiyor çünkü peçlerimiz kayabilir veya düşebilir. O yüzden daha sağlıklı bir egzersiz yapmış oluyoruz. Parmak uçlarım sağ ve solu gösteriyor. Dizlerimin parmak ucumu geçmemesine özen gösteriyorum. Kalçamı iyice geriye doğru verdim. Sıkıyorum. Tekrar bırakırken pelvik tilt yapıyorum. Kalçamı sıkıyorum. Tekrar eğildim. Kalçam geride. Dirseklerim sağ ve solu gösteriyor. Sıkıyorum yine göğüs önünde. Kalıyorum burada. Tekrar bıraktım. Tekrar pelvik tilt yapıyorum.
Miha Body'nin güzel yanlarından bir tanesi de tek harekette vücudunuzun her yerini çalıştırıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, peki böyle hafif hafif elektrik dalgaları hissediyorum vücudumda. Bunlar normal mi?
Evet, çok normal. Çünkü o akım sizin en küçük kas yapınıza kadar, e, içeriye doğru akımı size veriyor ve en küçük kas yapınız çalışıyor.
Gerçekten, e, çok keyifli çünkü hani zamanınızdan da harcamadan, e, kalori yakıyorsunuz. Hem de normal sporun çok çok daha fazlası. Eğer, e, siz de bunu istiyorsanız Miha Body'yi tercih edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. <laughs>